Arkadaşlar selamlar. Ben şimdi Alman polisiyle beraberim. Ee, şimdi size göstereceğim e, dashcam'le alakalı bir soru sordum. Bazıları bu konuda yasak olduğunu söylüyor. Bu dashcam e, kayıt yapıyor. E, şu an kapalı. E, şimdi ben bir Alman polisle beraberim. Ve e, ona ben bu kamerayla alakalı, e, dashcam'le alakalı e, soru sordum. Bu dashcam'ler trafik güvenliği için kullanılmaya başlanmıştı Rusya'da. Ben videolarda görüyordum. Ben de sağdan sola geçer, önüme işte kaza riski oluşturur da ben haklıyken haksız duruma düşerim arkadan vurduğum için diye e, bunu kullanmaya başladım. E, bununla alakalı bir yasak var mı diye sordum. Çünkü Almanya'da Datenschutz çok önemli bir şey. Yani kişisel haklar, kişisel bilgilerin korunması. E, insanların e, izinsiz bir şekilde videoların çekilmesi e, problem olabilir diye. E, fakat söylenen şu, bana az evvel kendisine sordum. Hatta kayıt alırken de sordum. Kendisi bunu yayınlama, bir daha çek söyle cevabımı dedi. E, Datenschutz olarak bunu polise göstermek problem değil. Fakat YouTube'a yüklemek problem. E, YouTube'a yüklersen bu problem oluyormuş. E, fakat bir polis bunu eğer sen kanıt olarak sunmak istersen hiçbir problem olmuyormuş. E, bunu öğrenmiş oldum bu e, gezide. Çok iyi bir bilgi oldu. E, bunu da eklemek istedim hatıralara. Şimdi size bir anımı paylaşacağım. Kendime paylaşıyorum aslında. Herhalde videoları en çok izleyen ben oluyorum yine. Ee, Almanya'dan Avusturya'ya doğru gidiyorum. Daha doğrusu Türkiye'ye doğru gidiyorum. Ve polis durdurdu. Aracı e, ters şekilde konumlandırmışlar kontrol amaçlı. Ve telefonla oynuyorken oynam oynamakta sesli mesaj göndermek tuşuna basıyordum. Elimde gördü. Ee, bu da yasak tabi. Bir şey diyemeyiz. Fakat durdurduğunda arka işte beni takip et yazısıyla beraber durdurdu. Bu yazıyla beraber biz biraz gittik. İlk tecrübem böyle bir tecrübe. beş dakika gittik. Sonra sağdaki ilk çıkışta e, polis aracından indi. Neyse bizim yanımıza geldi. Neden durdurduğumu biliyor musunuz dedi. Şimdi ben bu diyaloğu iyi anlatmam lazım. İyi bir hatıra oldu. Siz neden durdurduğumu biliyor musunuz dedi. Ben de e, san, yani hızlı gitmiyordum dedim. E, bir yanlış e, ne yaptığımı bilmiyorum. Bir yanlış yaptım belli ki dedim. O da dedi ki telefonla dedi. E, telefonlaşıyor, telefon ediyordunuz dedi. Ben de itiraz etmedim çünkü sesli mesaj gönderirken elimde görmüştür diye. E, çünkü benim ne ara gördüğünü bile görmedim ben polisin. Sadece önüme bir B M W X üç geçti ve arkasında beni takip edin yazıyordu.
Haklısınız dedim. Olabilir, doğrudur. Kabul ediyorum dedim. elli euro cezası var. Ee, şimdi mi ödemek istersiniz dedi. Yoksa dedi protokol mü hazırlayalım? Daha sonra hesap adresinize gelsin. Dedim şimdi ödeyebilirim. Ödemek istiyorum. Haklı, haklısınız, cezamı hemen ödemek istiyorum dedim. Aklımdan çıksın. Neyse. Sonra aracına gitti. Diğer bir polis arkadaşla beraber benim belgelerimi aldılar. Başka bir problemimiz daha var dedi. Yanıma gelip. Siz dedi ne zamandır geldiniz Almanya? Dedim işte şu tarih. Dedi ki bir seneye geçtiği için, bir seneyi bir ay, bir buçuk ay geçti sanıyorum. Bir seneyi dedi geçtiği için dedi, e, siz dedi bir seneden fazla mı dedi? Bir seneden fazla oldu evet dedim. Bir sene geçtiği için dedi sizin Türkiye'deki aldığınız o ehliyet Almanya'da araç kullanmanız için artık geçerliliğini kaybediyor. Yeni ehliyet almanız gerekiyor. Ben bunu biliyordum. İtiraf. Ona bilmediğimi söyledim. Ee, bunun için üzgün olduğumu söyledim. Neyse ki kaza yapmadan e, bunu fark ettik dedim. Buralar utanç verici. <laughs> Ama neyse ki çok dikkatli kullanıyorum. Yani başka biri de bana çarpsa tabii ki yine suçlu ben olacağım ama durum bundan ibaret. Açık konuşmak gerekirse. Ben de e, şimdi o kısımları geçmiş oldum. Ben bunu bilmiyordum dedim. E, peki dedim şimdi ne yapacağız? Dedi ki bir protokol hazırlayacağız. Artık Almanya'da araç kullanamazsınız şeklinde. Ve bu durumu ilk defa karşılaşıyordunuz ve bilmediğiniz için dedi. Bilmediğimi söylemem avantaj oldu. Ee, bunu dedi yazı altına alacağız. Tekrar dedi yapmayın, kullanmayın. Dönüşte kullanmayın. Ben dedim işte biri gelirse Türkiye'den beraber şey yaparız Almanya'ya. Öyle getiririm arabayı. Neyse e, ben böyle açıkçası arabada otururken onlar bana telefonla ilgili ceza yazacaklarını söylediklerinde ve kendi arabalarına gittiklerinde ben de kendi arabamda oturuyordum. Eyvah dedim, şimdi dedim yolculuk dedim zehir oldu. Belki de dedim bilmiyorum neticeleri nasıl olacak. Belki dedim arabayı bağlayacaklar. Çekici bekleyeceğiz. Çünkü ben artık kullanamayacağıma göre, etrafta da biri olmadığına göre onlar da neyi garanti edecekler? Ee, benim araba kullanmamam gerektiğini söylüyorlar ama bunu da belki garanti altına almak isteyecekler. Çekiciyle çekecekler. Türkiye'de olsa böyle olurdu diye düşünüyorum. Dedim belki beni polis merkezine götürecekler. Belki dedim ee, çok büyük bir ceza alacağım. Belki dedim ehliyet e, alamayacağım belli bir süre. Bunları düşünürken e, memur geldi.
Dedi ki e, şimdi böyle böyle bir protokol hazırlayacağız. Siz dedi e, bunu e, imzalayacaksınız. Ben kötü sonuçları bekliyorum şimdi kendisinden. Dedi ki burada dedi artık araba kullanamazsınız. Eğer dedi devam etmek istiyorsanız, sordu işte nereye gidiyorsun? Türkiye'ye gidiyorum falan. Passau il şehrine e, gelmiştik. Avusturya on kilometre on beş kilometre kalmış sınıra. Dedi ki Avusturya'ya kadar dedi e, birisine ihtiyacınız var dedi. Arabayla gitmeye devam etmek istiyorsanız. Ya adam hep dersin ya hani bunlar düz kafa. Bunlar e, düz mantık. Her şeyi kurala uygularlar, kuralı uygularlar ama kuralı mantık çerçevesinde uyguluyor adam. Adam diyor ki sen buradan gidemezsin. E arabanı da bağlıyorum. Arabanı çekiciyle e, çekeceğiz. Siz ehliyetinizi aldığınız zaman veya başka bir şoförle gelip arabayı alabilirsiniz. Ama sizin burada arabayı tekrardan kullanmamanız için böyle bir uygulamamız var dese ben bunu da mantık çerçevesinde sindireceğim. Buna hazırım. Ama adam şunu söyledi. Siz de bir tane şoför bulun. Avusturya'da çünkü kullanabilirsiniz. Sonuçta Türkiye ehliyetiniz Almanya içerisinde şu an geçerli değil sadece. Avusturya, diğer ülkeler, herhangi bir dış dünya ülkesi ehliyetinizin geçerli olduğu e, ülkeler olmuş oluyor hala. Çünkü orada oturmuyorsunuz. Avusturya'da oturmuyorsunuz. Almanya'da oturuyorsunuz. Tamam dedim. Ben tabii tamam diyorum ama çok seviniyorum. Dedi e, e, telefonla dedi e, telefon cezanızı dedi sildik. Yani adama elli euro elli eurodur yani. Adama o bir de şey ceza puanı gelecekti eğer hemen ödemek istemeseydim. Öyle bir şey olacaktı. Dedim ya çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz, çok e, iyisiniz. E, ben zaten hatamı fark ettim siz deyince. Bu diğer konu için de dedim. E, gerçekten bana yardımcı oldunuz bunu söyleyerek. Çünkü dedim kritik bir problem olduğu zaman durum eskale edilebilirdi. Yani başıma daha kötüsü gelebilirdi. Sayenizde bunu fark ettim ki e, Almanya içerisinde tehlike oluşturmayacak şekilde artık e, devam edeceğim. Neyse e, tank işte, e, Tankstelle diyeceğim. Benzinlikteydik. Benzinliğe çektik. Dedi buradan e, geçen arabalara sorabilirsiniz. Oraya giden varsa sizinle size yardımcı olabilirler. Yardımcı da oluyor yani. Fikir de veriyor nasıl yapacağımı. Tamam dedim. Bir süre polis bekledi. Ben de gittim. Gerçekten önce bir arabaya sordum. Dedim şoförlüğünüz var mı? İki şoför müsünüz? Biriniz beni e, atabilir mi? Mevzuyu anlattım. Bir tanesi dedi ki benim de ehliyetle ilgili sorunum var. Daha sonra e, tırcılardan belki şansım olur diye düşündüm. Çünkü bazıları çift şoför gidiyor.
Onların yanına gittim. Türk bir firma gördüm. Şimdi diğerleri Almanca bilmiyor olabilir. Türk'ün de Türklere de bir şey yapayım. O da demesin mi? Avusturya şu anda bugün itibariyle akşam saat işte kaça kadar söyledi bilmiyorum. Tırların girişi bugüne özel yasak dedi. Biz dedi bütün tırlar, ben, benden sonra gelenler hepimiz dedi bir otoparka çekiyoruz, yatıyoruz. O saate kadar istirahat edeceğiz. Bizim saatimizle ilgili değil dedi. Avusturya hükümeti dedi bu saatlerde e, tır girişini bugün için yasaklamış dedi. Ben genel bir uygulama bilmiyorum. Oradan da elim boş dönünce polise doğru geldim. Arabadan indi. Arabadan indi, bana yaklaştı. Birilerini bulabildiniz mi dedi. Dedim ki L K W işte tır şoförlerine sordum. Dedim maalesef hiçbir tır bugün Avusturya'ya girmiyormuş. Yani oradan hiçbir şansım yok. Ben bunu dedim ve adama giderken şunu ta- e, hayal ederek gittim. Bunlar iki şoför. Polisler evet ama çok nazik davrandılar. Acaba beni on kilometre ileriye bırakabilirler mi? Kendi arabamla. Diğer, diğer, diğeri de kendi polis arabalarıyla arkadan gelse. Böyle bir şey olabilir mi diye hayal ettim. Ama hayal, hedef bile değil. Hayal ettim. O bana bunu teklif etti. Dedi ben siz dedi e, arabanıza götüreceğim. Arkadaşım arkadan gelecek. E, olur mu? Uygun mu sizin için? Dedim ne demek? <laughs> Uygunluk mu var? Mükemmel. Çok sevinirim. Sağ olsun. Şimdi arabaya binmeden evvel önce şunu sordum. Dedim siz neden bu kadar iyi davranıyorsunuz yani? Niye bu kadar e, naziksiniz? Dedi normal bu, yani normal davranışımız. Ben bunu garipsemiyorum dedi. Garip bir davranış değil bu dedi. Ya da alışılagelmişin dışında bir şey yapmıyorum aslında dedi. Bizim için normal dedi. Dedim normal değil. Böyle biliyordum dedim. Normal değil biliyordum dedim. Ee, biz yabancıyız dedim yani hani. Yabancıyız. Kural dışı bir şey yapmışız. Bir de ayrıca bir hata yapmışız. Siz bütün nezaketinizle bana yardımcı oluyorsunuz dedi. Dedim. Dedi hiç problem değil dedi yani. Bu beni o kadar mutlu etti ki. Şimdi polisler arasında haberlerde duyduğumuz kadarıyla e, Nazilikle alakalı ilişkisi olanlar olduğunu duyuyoruz. İşte WhatsApp grupları çıkıyor, konuşmaları çıkıyor. Bazı soruşturmaların e, örtbas edildiğine dair basında haberler duyuyoruz. Tabii yabancı olduğumuz için Almanya'da bunları da takip ediyoruz ister istemez. Böyle olunca polisin bu davranışı yani içimi kabarttı böyle, duygu, duygulandım yani. Beni az önce Avusturya'ya bıraktılar. Teşekkür ettim.
Dedim bunu anlatacağım. Bana hatıra kalsın. Onlar da geriye döndüler. Selamlaştık. Giderken korna bile çaldılar. Yani bunu burada bir şey daha var. Benim tahminim. Ee, polisle ben Almanca konuştum. Dilim döndüğünce Almanca konuştum. Anlamıyorum, etmiyorum veya İngilizce konuşayım, konuşalım mı falan demedim. O bana e, belki de başlangıçtaki ön yargısı kırıldı. E, çünkü anlayabildim onu. Hiçbir şekilde tekrar etmesine gerek kalmadı söyleyeceklerini. Kuralları anlattı. İşte ben sorularımı sordum. E, hatamı kabul ettim. Verdiğim bilgilerde hiçbir tutarsızlık yok. İşte Almanya'ya ne zaman geldiğimizi, oradan e, oraya ne zaman Anmeldung yaptığımızı. Tuttum bir de Anmeldung dokümanım vardı e, Drive'da. Onu gösterdim hemen. He, onu da söyleyeyim. İşte polis istasyonuna gitmemiz lazım dedi. Ne zaman Anmeldung yaptığınız önemli dedi. Eğer Anmeldung yaptığınızdan bir, bir sene geçmemişse dedi. E, o zamandır problem yok, gidebilirsiniz. Bunu dedi polis istasyonuna gitmemiz lazım. Orada e, dedim hiç gitmemize gerek yok. Ben ne zaman yaptığımı biliyorum. Belgesini de bulacağım şimdi, göstereceğim size dedim. Yani ben hatalıyım. Eksik kalmış bu. Çıkarttım gösterdim belgeyi. Çıkart göster diyor ya. Çıkarttım gösterdim. Ya bunlar belki polisin bana karşı tutumunu e, olumlu yönde etkilemiş olabilir. Yani telefonla ilgili cezayı kaldırmayabilirdi yani çok net elli euro elli eurodur. Bunu yapmayabilirdi. Bunu yaptı. E, diğer konuda da yardımcı oldular. Çok minnettarım. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yani seviyoruz Almanya'yı. Almanya'nın e, insanları akıllı, mantıklı. Çoğunluğu böyle. Azınlık her zaman vardır. Azınlıklar her yerde vardır. Her ülkenin kötü insanları vardır. Fakat burada benim iş, iş icabı, işte bak memur, e, sonra yabancılar dairesi de var. Burada herkesin problem yaşadığı. Orada yani bir tane bile sorun yaşamadım. Yaşarsam da tekil görürüm. Çünkü genel olarak Almanların tutumunu yabancı veya yerli hiç önemli değil. İyi niyetli olup olmadığına ve e, e, profiline bakarak davrandıklarını düşünüyorum. Yani ben orada biraz hat hut yapsaydım, anlamamazlıktan gelseydim, biraz işi zora soksaydım, bir şey, bir şeyi zora sokamazsın da polisin hoşuna gitmeyecek şekilde davranma, davransaydım adam belki kötü davranacaktı. Ee, diğer insanlarda da bu davranışı görüyorum. Sen iyiysen, iyi davranıyorsan, düzgün konuşuyorsan, e, Almanca da çok önemli bence. Konuşmaya çalışıyorsan en azından. Bir sene oldu, biraz biraz öğrendik artık. Konuşmaya çalışıyorsan, işini görürken e, akıllıysan yani işini görürken böyle adama problem değil de adamın çözümüne sen fayda sağlamaya çalışıyorsan, bunu hissettiriyorsan e, çok çok büyük ihtimalle ırkçılık yaşamıyorsun. Irkçılığı ancak e, kafatasçılar yapar.
O da genelinde değil Almanya'nın. İşte A F D yüzde on dört on beş oy alıyor. Diğer partilere oy verip de hala bu kafada olan insanlar da var. Ama ben böyle insanlarla dahi konuştuğumda biz tamamen burayı istemeyen, burada yaşamayı istemeyen, burada oturduğu halde vergi kaçıran, e, çalışmadığı halde yardım alıp yardım aldığı halde kaçak çalışan, e, Türkiye'de malı olup da e, buradan devlet yardım, sosyal yardım alan Alman veya Türk hiç önemli değil. Biz bu insanları sevmiyoruz dedi birkaç tanesi. Yani benim duruma bakışım böyle böyle değişiyor. Bir sene oldu. Hani böyle bir yorum yaptım kendimce. Bu da bize bir hatıra kalsın. Ee, Türkiye yolculuğundan. Kamera sabit bu arada. Sorun yok. Ee, direksiyon sabitledim. Konuşurken bir tehlike arz etmiyor. Şimdi demesinler yine telefonla oynuyorsun diye. Öyle bir şey yok. Ee, hadi bakalım, bu da böyle olsun. Anı. Akşam Belgrad'dayım. Karnım acıktı. Şu anda buranın merkezi. Türk restoranı, Türk kültürü restoranı diye bir restorana gittim. Lokantaya. İşte Google yorumlarında Adana, Adana'sı güzel diyordu. Adana yedik ama Adana'sı güzel değildi. Çok kuru. Etin lezzeti hiç yok. Kuyruk yağına bağlı tabi ama Berlin'deki Adana Grill House'un yaptığı Adana dürüm de tabi orada da kuyruk yağı yok. Şurada mesela bir baklava. Balkan baklava. Yukarıda da Balkan kültürü ve yemekleri diye çok güzel, çok elit, elit duran bir yer var. Bir dahakine oraya giderim. Arkadaşların Türk restoranındaki hizmet hızı iyiydi ama lezzet kalitesi sadece lahmacunda fena değildi. Onun dışında maalesef yerlerdeydi. Karnımızı doyurduk. Yola devam. Avusturya'da E beş benzinin litre fiyatı bir otuz dokuz doksan, bir kırk. Almanya'da E beş bir altmış beş şu an. Bu kadar fark yani. Avusturya kıskanıyoruz. Yolculukta Viyana'ya geldik. Viyana'dan bir arkadaşı alacağım. Yolcu yani. Arkadaşım değil, yolcu. Hikayesi özetle şöyle: Suriyeli. Zaten BlaBlaCar'ı yüzde doksan yabancılar kullanıyor. Alman, Avusturya dışındakiler kullanıyor. Esenler'de yaşamış bir sene. Sonra Yunanistan üzere Avusturya. Şey diyor. Kağıtlarım bir ayda geldi. Interview, e, mülakat bile yapmadım diyor. Bazı Suriyeliler Türklerden bile şanslı. Şimdi e, <laughs> ich, ich kenne dieses diese Lied, aber kann ich nicht singen. Şimdi biz e, neredeyiz? A, e, Macaristan'dayız. Arkadaşımı e, Sziget'e doğru götürüyorum. Değil mi Sziget? Kendisi Suriyeli. Türkçe bilmiyor. Çok az biliyor. Güzel kelimeler biliyor sadece. <laughs> Şimdi de bu Fatbarlar mıydı? Was ist der Name?
Muhammed, e, nein, die Singer.
Ah, diese Singer.
Faht, Faht Berler.
Ja, Fahad Bala.
Fahad Berler.
Ja, Fahad.
Bu şarkıyı ben Arapça ve Suriyeli bu adam. Aleppo. Er kommt aus Aleppo, denke ich. Oder Dimaşk. Weiß ich nicht.
Ja, diese Aleppo.
Bu şarkıyı arkadaş da Suriyeli yanımda denk geldi. Birlikte dinliyoruz. O da söylemeyi biliyor hatta. Söyleyecek şimdi. Du kannst weitergehen.
عن حالاتي واشرح لها عن حالاتي روحي علينا سلم لي على اللي بحبها ويا ناسينا سلم لي على
واشرح لها
عن حالاتي
واشرح لها
عن حالاتي روحي علينا.
Bu da böyle bir anımız olsun. <laughs> Merhabalar, merhabalar. Neredeyim? Olmaktan çok korktuğum yerdeyim. Sendeyim diyor. Ben Bulgaristan'dayım. iki yüz elli kilometre kaldı Kapıkule'ye. Ama ne yaptım? <clears throat> Gece geldim. Sis, hava kötü, eksi on derece, buz yerler. Karları temizlemişler yollardan ama yerler buzlu mu değil mi? Bazen buzlu da olabilir, tehlikeli. Dönüşler var, şunlar var, bunlar var. Ee, çok fazla siste gitmek istemedim. Tek başıma zaten siste gitmedim. Bir tır vardı önümde. Arkasından yavaş yavaş gittim. Sonra yoruldum haliyle. Çektim bir petrole. Açtım arabayı da. Kaloriferle beraber yattık saat dokuza kadar sabah. Arka taraf bana bir seksen olmama rağmen o kadar güzel yetiyor ki uyunuyor yani. Station bir arabam olsa hep arabada yaşayabilirmişim. Arka tarafları yatırıp şöyle oraya yatak yapıp. Bunu ben bir düşüneyim. Bu aralar ev muhabbetleri gündemde. Neyse. Bulgaristan'dayım. Bulgaristan aşırı soğuk. Burası dağlık bölge herhalde. Millet tatile falan da geliyor ya kayağa. Dağlık olmasından ötürü çok soğuk. Edirne de öyledir zaten. iki yüz elli kilometrem kaldı. Ufak bir benzin aldım. Türkiye'ye atacak kadar beni. Yarı depo yaptım. Türkiye'de fulleriz. Türkiye'de benzin herhalde bir eurodan az. Burada bir euro yirmi beş sent. Böyle etrafı göstereyim biraz. Bulgaristan böyle. Burgas.
Doğru gidiyoruz sanırım şimdi. O istikamet yani Sofya'ya doğru, işte Sofya'ya geçtik. Svilengrad'a doğru gidiyoruz pardon. Her taraf kar. Göstermiş olayım. Yolculuk nasıl geçiyor? Süper geçiyor ya, süper geçiyor. Çünkü Sırbistan gümrük kapısından geçerken, Macaristan'dan Sırbistan'a girerken geçen sene bu zamanlar altı saat beklemiştik. Bunun tek sebebi var. Ben göremediğim sebepleri artık bilemem de. Hafta sonu yola çıkmayacaksın. Hafta içi, hafta sonu yola çıkmıştık geçen sene. O önü görünmüyordu kuyruğun. altı saat bekledik. altı saat. Tam altı saat. Sümeyye sürüyordu, ben uyuyordum falan. Rezalet yani. Çocuklarla beraber altı saat arabada kalmak iğrenç bir durum. Bu, bu seferliğinde tam yarım saatte geçtim. Harika. Öyle olunca yol yorar mı ya? Yol yormuyor. Sanki evimde vakit geçiriyormuş gibi hissediyorum. Müziğimi açıyorum. Türkçe bir şeyler açıyorum. Kulağım orada. Gözüm yolda. Rahat yani. Yoldan ben zevk alan insanım. Türkiye'de de şimdi öyle olacak. Gittiğimiz yerlere keyifle keyifle gideceğiz. Gurbet yolu, e, sıla yolu diyorlar, diyorlar. Benim için Edirne'de, hatta Bulgaristan'da bile bitmiş sayılır. E, Bulgaristan'a gelince yol bitti geliyor bana. Ama Edirne'ye geçtikten sonra türkü söyleye söyleye gidiyorsun. Çok güzel. Öyle. Memlekete varınca, Kapıkule'ye yaklaşınca belki yine orada da konuşuruz bir şeyler. Görüşmek üzere. Kapitan Andreevo. Burası Bulgaristan çıkış kapısı. Yani memlekete geliyoruz. Türk bayrağımız göründü. Türk bayrağımız göründü. Çok şükür memlekete, vatana geliyoruz. Bir kere daha nasip oldu çok şükür. Bayrağımız orada. Her ne kadar Siyasi iktidar şu anda her, her kurumun yöneticisi, memuru, amiri olsa da devlet bizim. İnsanlar gelip geçici, vatan bizim. Hala duygulanıyorsak ama demek ki hala kan geçiriyor, nabız atıyor demektir. Çok şükür. Memlekete girdik, İstanbul'a girdik. İstanbul'a doğru ilerliyoruz, içlerine doğru. Ee, memlekete girdikten bir saat içerisinde ilk kazığımı yedim. Hani dinlenme tesislerinin önünde ayağında botlarla araba yıkayan çocuklar olur. Yıkarlar. İşte verirsin iki üç lira, beş lira en fazla. Teşekkür edersin. Tam yirmi beş şey otuz lira e, istedi. Dedim şampuanla mı yıkadın? Evet dedi, şampuanla yıkadım. Ama bence şampuanla yıkamamış. Günah boynuna. Yavuz Selim Köprüsü'nden gideceğiz. Üçüncü köprü yolundan. İstanbul Paşaköy, e, Sultanbeyli çıkışta, İstanbul çıkışında oraya doğru gidiyorum. Yakıt aldım. dokuz lira otuz kuruştan litresi. Hemen hemen altmış e, litre aldı. kırk euro gibi bir şey ödedim. altı yüz liraya yakın bir şeydi. Şu anda bir buçuk katı Almanya'da. E, o açıdan tabii Euro'nun artmasıyla beraber bu yakıtlar son zamanlarda artmış olsa da hala bizim için avantajlı. Şimdi dinlenme tesisinde bir çorba içtim. Hız koridoruna o yüzden yakalanmadığım için ee, tesisten ayrıldıktan sonra sabit yüz seksen kilometre bölü saat hızla ilerledim. Onu göstereyim ortalamasını. Çok basınca ne oluyor? Dinlenme tesisinden ayrılalı yirmi üç dakika olmuş. Ben okuyayım. yüz altmış sekiz kilometre ortalamamız var. altmış beş kilometre yol gelmişiz. yirmi üç dakika olmuş. on üç nokta bir litre yakmış. Bağırtırsan çarptırsan bu oluyor yani. O yüzden arabamı seviyorum. Atmosferik arabalar bağırttığın zaman, motoru zorladığın zaman aşırı tüketmezler. Ama e, turbo motorlu, bes-, turbo beslemeli motorlarda artış turbonun basıncıyla beraber artıyor. Yani yüksek performans almaya çalışırsan küçük motordan bir dört T S I'larda mesela diyelim tüket-, tüketim çok oluyor. yüz seksen kilometre sabit hızla bir dört T S I'de yirmi litreleri görürsün.
Böyle işte. Yavuz Selim Köprüsü'ne doğru gidiyoruz şimdi. Bir de arabamız tabii yüksek motor hacmine sahip olduğu için üç bin beş yüz bile değil, üç bin dört yüz devirde yüz seksen sekiz kilometre bölü saat hızla ilerliyoruz. Bakalım doğru mu? Evet. yüz seksen sekize sabitledik. En tempoda bir saat tamamladım. yüz altmış altı ortalama var. yüz altmış altı kilometre bölü saat.
Sağdaki çıkışa girin.
yüz altmış dokuz kilometre olmuş. bir saat bir dakika. on iki nokta dokuz litre yakmış. Ve geldim.